Hayal edin, hayal gücünüzü kullanın. Bizden isteyin, biz sizin hayal, e, hayallerinizi gerçekleştirelim.
Çağdaş marketçilikle Ordu'yu ilk tanıştıran, şimdi de çok fonksiyonlu çağdaş prefabrik konutları Ordu'ya getiren Şenol Özkök, hayallerinizi gerçekleştiriyoruz vaadinde bulunuyor. Sınırsız seçenekleri ve fiyat avantajları ile piyasaya giren prefabrik yapının özelliklerini anlatan firmanın temsilcisi Şenol Özkök, tüm özel isteklere cevap verdiklerini söylüyor.
E, evi gönderdiğimizde bu tarafa verdiğimizde bahçe tarafına arkada kalıyor. Yani evin kapısı öndeki evlerin, yeğenlerin, kardeşlerin
Arman neredeydi senin? Bu taraf. Arka konusunda evet, seçenekler sonsuz. Yani hiçbir şeyle sınırlı değil. Herhangi bir yerde gördüğünüz bir resmi bile getirip bize bu modeli istiyorum diyebilirsiniz. E, o modeli aynen uygularız.
Özkök, prefabrik konutların sınırsız seçeneklerinin yanında başta fiyat olmak üzere önemli avantajları da var. İşte bunlardan bazıları.
Özkök'ün ürettiği prefabrik yapıların diğer sektörden farkı tam anahtar teslimi olması. Yani müşterinin bu evi aldıktan sonra başka bir ustayla uğraşmamasını garanti ediyoruz. Bir usta, herhangi bir ustayla gidip de şunu da ilave edelim, tamamlayalım gibi bir kaygısı olmayacak. Bunu garanti ediyoruz. Ee, verdiğimiz fiyatların içerisinde e, neler var onları söyleyeyim. E, bütün evin kurulumu, elektrik sistemi, su sistemi, çelik kapısından, plastik doğramalarından, çift camından tutun, e, yerdeki parkesinin malzemesinden ve işçiliğine kadar, mutfak dolabının, banyo dolabının yerleştirilmesi, montajına kadar, duşakabinin kabinine kadar e, hepsinin anahtar teslimi müşteriye sunulması hizmetidir. Çok önemli bir fark bu. Bir de buna daha önemli fark nakliye dahildir. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bu fiyatla yapıyoruz. Nakliye ve e, kurulum ekibinin e, yemesi, barınması dahil olarak veriyoruz fiyatları. Sektördeki diğer firmalar nakliye hariç fiyat verirler ve kurulum ekibinin barınması ve yemesini dahil etmezler. Bunlar da çok önemli farklar tutuyor. Yani dört beş bin lira fark tutuyor. Artı e, parkeyi vermezler, mutfak dolabını vermezler, banyo dolabını vermezler, seramikleri vermezler. Bunlar işçilikleri, montajlarını düşünürseniz en az üç dört bin lirada bunlar tuttuğunu düşünürseniz yedi sekiz bin lira gibi bir fark oluyor. Özkök'te sektördeki diğer rakiplerimiz arasında biz onları yeniyoruz yani fiyat bakımından ve kullandığımız malzemenin kalitesi açısından. Örnek vereyim bir tane de e, bu musluklar da dahil, şey de dahil verdiğimiz fiyatlar içerisinde e, evye de dahil, çelik evye. Çelik evyenin markası Teka marka. Türkiye'de Teka önemli bir markadır yani çelik evyede. Bunu koyarak veriyoruz. Verdiğimiz mutfaklarda kullanılan malzemeler, yerde kullandığımız malzemeler, bunların hepsi birinci sınıf malzemelerdir. E, dolayısıyla bu üstünlük e, sonucunda E, tüketiciler de buna e, fark ediyorlar ve çok itibar gösteriyorlar, takdir ediyorlar. altmış metrekare bu ev yirmi bir bin iki yüz elli lira anahtar teslimi, her şey dahil, nakliye de dahil, ekiplerin çalışması, işçiliği, her şey dahil yirmi bir bin iki yüz elli lira. Taksitlendirme konusunda şöyle bir ortak çözüm var. Ee, biz peşin alıyoruz. Fiyatlarımız peşin fiyatlar. Anlaşma, anlaşma yaptığımız bankalar var. Albaraka Bankası, Türkiye Finans Bankası. Bunlar altmış aya kadar bu e, alacakları evin ya da alıp çekecekleri krediyi bölebiliyorlar.
Şenol Özkök tüm bu seçeneklerin yanında önemli bir alana dikkat çekiyor ve ürettikleri konutların engelliler için uygun avantajlar sunduğunu, konutların iç tasarımlarında fiziki engellerin ortadan kalktığını söylüyor.
Engelliler için de uygun, e, aslında bir ortak özellik bu. Hem normal insanları yormamak için yapılan şey engelliler içerisinde bir kazanç oluyor. Engellilerin bu eve giriş çıkış için herhangi bir engel yok.
Konutların bölgenin iklimsel yapısına uygun olduğunu da kaydeden Şenol Özkök, ısı izolasyonu alanında iddialı konuşuyor. Amaçlarının ikinci ev olarak rağbet gören konutların birinci ev olarak tercih edilmesini sağlamak olduğunu kaydediyor. Bunu söylerken de konut yapımındaki zaman, emek, kaynak, estetik, dayanıklılık gibi avantajlara dikkat çekiyor.
Şimdiye kadar alıştığımız betona, betonarme evden farkı yok, fazlası var. Eksiği yok, fazlası var. Yani kültürümüzdeki alışkanlıklarımıza her bakımdan uygun. Fazlası nedir? Fazlası şudur, yalıtım konusunda çok daha mükemmel ısı ve ses yalıtımı var. Artı e, sağlıklı malzemelerle, kanserojen olmayan malzemelerle üretiliyor. Nemden, küften etkilenmiyor ve e, böcekten etkilenmiyor. Bir de alev almıyor. Böyle önemli üstün özellikleri var. Sağlıklı nefes alıyor ama ısıyı ve sesi geçirmiyor. Yeni yaygınlaşmaya başlayan bir ev tipi. Alıştıkça insanlar birinci ev olarak da bunu tercih etmeye başlayacaklar. Biliyorsunuz Amerika'da bu evler çok yaygın kullanılıyor. En büyük avantajı bir tane kurumla muhatapsınız. Anahtar teslimi sonuna kadar o kurum size her türlü garantiyi ve rahatlığı, konforu sunuyor. Ee, bunun dışında bir de hız var. otuz ile altmış gün arasında size evinizde çay içmeye davet edebiliyoruz. Kendi evinizde. Sipariş verdikten sonra.